Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Astrolog Ayşe Aslan ben. Şimdi Uranüs İkizler Burcu'na geçiş yapacak arkadaşlar yedi Temmuz itibariyle. Daha sonrasında İkizler Burcu'ndan bir retro yapacak, Boğa Burcu'na geri dönüş yapacak. Daha sonrasında iki bin yirmi altıda tamamen artık İkizler Burcu'nda seyahatine devam edecek ve yedi yıl boyunca bu seyahat e, aktif olacak arkadaşlar. Tabii ki Uranüs jenerasyon bir gezegendir. Yani bu dönemde artık bundan sonra doğacak bebeklerimizin yüzde sekseninde, yüzde doksanında sadece kısa bir dilim var Boğa burcunda geçiş yapacağı. Ee, Uranüs ikizler bebekleri doğacak. Tabii ki yeni bir nesil doğuyor, yeni bir e, devrim başlıyor diyebiliriz. Tabii ki ne yönde olacak? İkizler Burcu daha çok iletişim odaklı, bilgi odaklı bir burç olduğundan dolayı e, bilim ve teknolojide inanılmaz derecede çığır açacak buluşlar, keşifler yapılacak, yenilikler gelecek hayatımıza. İletişimde, teknolojik aletlerde, internette, yapay zekada yeni modeller, yeni formlar, yeni ım, aklımızın hayalimizin daha henüz almadığı birçok yeniliği e, temsil ediyor ve yaşıyor olacağız aslında. Bilginin çok yayıldığı, çok hızlı yayıldığı bir süreçten geçeceğiz. İşte çeviri sistemleri, yapay zeka ile beraber e, farklı dillerin e, birbirine anında kontak kurabilmesi, canlı yayınlarda e, direkt kontak kurabilmesi gibi böyle jet hızında e, gelişen iletişim çözümleri gelecek hayatımıza. Tabii ki sistemsel bir uyanış yaşayacağız hepimiz. Çünkü zihin e, burcudur İkizler Burcu. Uranüs de böyle ani beklenmedik e, bir gezegen olduğu için zihinsel olarak esnek olacağız, açık fikirli olacağız. Yeniliklere, teknolojiye e, hemen adapte olmak isteyeceğiz. Ve te- teknolojinin yeni getirilen nimetleriyle fikirlerimiz, düşüncelerimiz, iletişimimiz, öğrenme biçimimiz hepsi değişecek arkadaşlar. Tabii ki eğitim e, konusuna gelecek olursak, eğitim sisteminin komple değişme ihtimali var arkadaşlar. Çünkü e, işte yeni metotlar, e, müfredatlar, okul öğrenim konusunda işte bilimin, teknolojinin daha bir üst düzeye çıkması, bilimin ve teknolojinin yine bu şekilde ilerlemesiyle beraber uzaktan eğitimin tamamen hayatımıza girmesi, artık örgün öğretim olayının ortadan kalkması gibi bir durum söz konusu olabilir. Çünkü artık iletişim o kadar hızlı olacak ki yani çağa yetişmek için zaman bizim için çok önemli hale gelecek.
İkizlerin e, doğası gereği çift karakterlidir. O yüzden birden fazla e, bilginin yayılması çok çok mümkün. Bu nedenle de e, zıt görüşler e, konusunda fikir ayrılıkları, uç noktalara savrulma gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yine e, iletişim e, ve seyahat, ulaşım anlamında da yeni teknolojinin getireceği bazı hızlılıklar hayatımıza girebilir. İşte bir şehirden bir şehire e, göç ederken ya da e, seyahat ederken çok hızlı bir şekilde e, teknolojik bir aletin gelişmesi söz konusu olabilir. İşte uçaklarda, e, yanı sıra işte otobüslerde, trenlerde çok hızlı bir şekilde artık hayatımız, gündemimiz değişiyor olacak arkadaşlar. Tabii ki özellikle dil olarak söyleyecek olursak bu gelişimi, farklı kültürlerden insanların artık aynı platformda aynı anda farklı diller konuşup birbirlerini anlayabilecek platformlar gerçekleştirilecek. İşte ben buradan Türkçe konuşacağım. Siz işte İngilizce, Almanca, Fransızca olarak kendi dilinizde anında, yani canlı yayında bile anında çeviriler e, yaşayacaksınız ve bunu uç noktalarda ve çok hızlı bir şekilde e, yaşayacağız. Tabii ki e, öğrenme şeklimiz değişeceği gibi öğretme şeklimiz de değişecek arkadaşlar. Birazdan burç yorumlarına geçeceğim ve bireysel anlamda e, gerçekten e, hayatlarımızın nerelerinde bunu yaşayacağız e, net olarak size anlatıyor olacağım bu geçişi. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açar, beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü bu kanallar sizin sayenizde büyüme kaydediyor. Bunu unutmayın. Hadi geçelim burç yorumlarına. Merhaba Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar. Uranüs İkizler geçişi sizin için üçüncü evinizde yaşanacak. Üçüncü ev zaten iletişimin yeridir. İkizler Burcu'nun üçüncü evde olması sizin zihninizin zaten normalde bile halk, halkın içerisinde en hızlı konuşan, en hızlı karar veren, en hızlı anlayan, en hızlı öğrenen kişi anlamına geliyor. Tabii ki orada bir zararlı gezegeniniz yoksa. Şimdi Uranüs'ün buraya e, üçüncü eve gelmesiyle beraber iletişim trafiğinde inanılmaz derecede yoğun bir zaman dilimi. Çok hızlı düşünecek, çok hızlı kararlar alacak, fikirleriniz ani beklenmedik şekilde hızlı bir şekilde konuşup fikirlerinizin kabul gördüğünü göreceksiniz. Bu da aslında e, sizin fikirlerinizin daha değerli olması, iletişimde e, çığır açmanız, bu yenilik ve teknolojiyi iletişimde en hızlı sizin kullanacağınız anlamına geliyor. Tabii ki Uranüs ani beklenmedik hızlı gelişmeler anlamına geldiğine göre kardeşle ilgili ani beklenmedik olaylar yaşatabilir. E, iletişim trafiğinde bazı e, sıkıntılar ve problemler, ani beklenmedik yön değişimleri yine gösterebilir kendine.
Ama pozitif anlamda düşünecek olursak kardeşle e, hayatınızda önemli bir değişim dönüşüm noktası yaratabilir arkadaşlar. Şimdi bunun dışında e, tabii ki e, hızlıca anlaşmalar yapmak, sözleşmeler yapmak, e, hayatınızın böyle çok aktif, çok dinamik olduğu ve e, sözel olarak hayatınızda bazı şeyleri ani, beklenmedik, şok edici e, sözler duyabileceğinizi ya da sizin sözlerinizin insanları şok edeceği anlamına gelebilir. Tabii ki uzun vadede eğitim, öğretim e, konularında çok başarılı bir e, durum yaşatabilir. Yani bir e, yaptığınız işte çok profesyonel hale gelebilirsiniz. Sözünüz, itibarınız e, yükselebilir bu konularda. Çünkü en akıllı düşünen sizler olacaksınız. En akıllı cümleleri kuran sizler olacaksınız şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. Şimdi Uranüs'ün İkizler Burcu geçişi sizin kaynaklarınız, e, düzenli gelirlerinizle alakalı e, konuyu tetiklemiş olacak. Öncelikle harcamalarınızın çok hızlı olacağını, para harcarken de kazanırken de e, iletişime, bilgiye para harcamak anlamına gelebilir. Yani bilgi dolu olmak için, hayatın e, akışında bilgiden para kazanabilmek için bazı masraflarınız söz konusu olabilir. Yine bilgi odaklı e, para kazanma şansına sahip olabilirsiniz. Bu nasıl? Bilgili ve donanımlı olduğunuz bir konuda e, uzmanlık yapmak anlamına gelebilir. Sosyal medya e, veya spiker, gazetecilik, habercilik, basın, yayın konularında öğretmenlik gibi bir meslek sahibi olabilirsiniz ya da bu konularda kendinizi bilgili ve donanımlı olduğunuz konularda işte insanlara hitap ederek satış, pazarlama ve da ticaret konusunda da uzmanlık geliştirebilirsiniz. Yani bilginin para, bilgiden para kazanacağınızın bir altını çizmek isterim arkadaşlar. E, o yüzden donanımlı ve bilgili olduğunuz bir konuda artık profesyonelleşiyorsunuz şeklinde düşünebiliriz. Ama para, gelir gider dengemizin değişkenlik göstermesi e, çok muhtemel. Uranüs çünkü ani, beklenmedik, şok edici bir şekilde hızlıca para da kazandırabilir, kayıp da ettirebilir. Yani e, burada dikkat etmekte fayda var. E, yani düşünülmemiş, e, altı dolu olmayan şekilde para kayıpları da söz konusu olabilir. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz bunları. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Merhaba İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar. Uranüs İkizler Burcu'na geçiş yaptığında tabii ki siz yedi yıl boyunca en çok etkilenen kişilerden olacaksınız. Çünkü Uranüs e, tam böyle yükseleninizden geçiyor olacak ve yedi yıl boyunca birinci evinizde seyahatini e, devam ettirirken e, hayatınızda ani beklenmedik hızlı gelişmeler söz konusu olabilir. Bir kere zihniniz çok açılacak. Her şeyden e, en hızlı siz fark ediyor, en hızlı siz e, e, iletişime geçiyor e, şeklinde düşünebiliriz burayı. Yani hayatımızın herhangi bir alanında bir şey olduğunda şok etkisi yaratacak. Hemen bir anda beş dakika içerisinde e, bütün hayatınız değişecek gibi bir vurgu yaratır. Çünkü Uranüs hızlı, ani, beklenmedik olaylar getirir. Yani öncesinde düşünülmemiştir bu. E, bir anda gelir ve hayatınız değişmeye başlar. Tabii ki bu değişime hızlıca adapte olabilecek insanlardan biri de sizler olacaksınız. Çünkü Uranüs İkizler Burcu'nda e, gelişen olayları önceden fark ediyor. Daha toplum e, anlamadan siz bunu öğrenip yaymaya başlıyorsunuz gibi bir etki yaratacak. Tabii ki uzman olduğunuz konuları, e, uzman olduğunuz konularda da profesyonel bir anlatım şekliniz olacak. E, ciddi anlamda kariyerde, meslekte, hayatınızda e, ciddi bir dönüm noktası yaratabilir Uranüs. Çünkü Uranüs hangi burçta olursa olsun yükselenden, birinci evden geçerken hayatımızı komple yenileyebiliyor arkadaşlar. Çünkü büyük bir gezegen, ani beklenmedik olaylarla hayatımızın yönünü, çemberini değiştirebiliyor. Tabii ki uzman olduğumuz bir konuda bizi profesyonel ve birin bir numara yapmaya da meyilli. Bunu da unutmayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Merhaba Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olanlar. Uranüs'ün İkizler Burcu geçişi tabii ki sizin on ikinci evinizde kalacak arkadaşlar. Ee, biraz on ikinci ev bizim için e, görünmez ve bilinmez bir alandır. Yani e, hayatınızda fark edemeyeceğiniz kadar hızlı gelişmeler oluyor ve siz kadersel olarak bu olayların içindesiniz, yaşıyorsunuz gibi algılayacaksınız. Tabii ki burada e, hayat sizi bir, bir nevi e, bilinçaltınızda kodlayarak olmanız gereken kişiye dönüştürmeye çalışarak bu ani beklenmedik gelişmelerle. on ikinci ev çünkü bilinçaltımızdır. E, kaderin ve karmanın evidir. Biraz böyle e, yani birileri hızlı bir şekilde bir şeyler öğreniyor, siz geride kalıyormuşsunuz, bir algınız biraz daha kapanıyor gibi hissediyor olabilirsiniz ama garip bir şekilde rüyalarınızda görme ihtimaliniz, e, gideceğiniz yeri hissetme ihtimaliniz de çok çok kuvvetli arkadaşlar. Bunu da unutmayın.
E, tabii ki e, sizin için eğitim, öğretim, çağ, çağın değişmesi, e, bilginin bu kadar hızlı yayılması sizi biraz korkutuyor da olabilir. Çünkü on ikinci ev aynı zamanda korkularımızın da evidir. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz bu geçişi. E, görüşmek üzere, hoşça kalın. Merhaba Aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar. İkizlerin, e, ikizlere geçiş yapan Uranüs sizin için tabii ki on birinci evde yaşanacak. on birinci ev bizim için sosyal alanlarımızdır, topluluklarımızdır, girdiğimiz davetler, gruplar, e, toplum önünde e, nerede nasıl bir konuşmacı olarak <laughs> hitap edeceğiz, biraz bunları anlatıyor olacak. Geleceğimizi şekillendireceğiz, geleceğimizle ilgili çok yeni fikirlerimiz olacak. Bunlarla ilgili yeni gelişmeler söz konusu olacak. Çevremiz çok genişleyecek, sosyal statümüz birden e, değişebilir. Sosyal çevremiz çok değişecek. Bilgili ve kültürlü insanlarla bir araya geleceğiz. Onlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda hayatımızın yönü değişecek. Belki siyaset gibi e, bir konuda kendimizi e, oldukça parlatabiliriz bu Uranüs sayesinde. Aynı zamanda e, bilgili ve donanımlı olduğumuz bir konuda e, müşteri kitlemiz artabilir, sevenlerimiz, hayranlarımız artabilir. Bunları da bir e, unutmamak gerekiyor. Bilgimizi e, sahneye çıkıp anlattığımız, topluma yaydığımız, öğrendiklerimizi hayatımıza e, adapte ettiğimiz ve geleceğimizi şekillendirdiğimiz bir süreç geçirttirecek bize Uranüs. E, tabii ki Uranüs İkizler Burcu'ndayken farklı fikirlerle çatışma da söz konusu olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda sosyal çevrenizde fikir ayrılıklarından dolayı çatışmalar da görülebilir. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba Başak Burcu ve yükselen burcu Başak olanlar. Uranüs'ün İkizler Burcu geçişi sizin için harika bir olay yaratacak. Çünkü neden? Ee, sizin gibi bir zihin burcu olan İkizler Burcu'nda Uranüs'ün geçişi onuncu evinizde yaşanacak. Yani bilginiz, donanımınız, e, kabiliyetleriniz, yetenekleriniz, aklınız resmen para kazandıracak size. Sahne sizin, e, birden aranan kan haline geleceksiniz. Sizler bu geçişi e, ciddi anlamda e, mükemmel bir konumda e, yaşayacaksınız. Çünkü Başak Burcu aklın burcudur. Akılla hareket eder. E, İkizler de akılcıl bir burçtur ve onuncu evde ikizlerin olması, bir de oraya Uranüs'ün gelmesi, bilginizin, donanımınızın artık para kazancına dönüştüğü, toplum tarafından fark edildiğiniz, İnsanların ve kitlelerin sizi takip ettiği, sizin sözünüze itibar ettiği bir zaman dilimindesiniz. Atama, terfi e, bu dönemde gerçekleşebilir. E, uzman olduğunuz bir konuda e, üst düzey bir yönetici olma ihtimaliniz de var. Kariyerinizde eğer ki uzun zamandır e, bir değişiklik yaşanmadıysa, yani M C noktanız eğer sıfır derece, bir derece, iki derecelerde ise bu yıl e, bu değişim başlıyor demektir. Ama daha ileriki derecelerde ise o zaman yedi yıllık süreç içerisinde hangi yıl değiyorsa o yıl hayatınızda bu parlama, değişim e, sürecini geçireceksiniz. Tabii negatif yönde olacak olursak biraz Başak e, hani kendi, yani bilgiyi kesinlikle e, yayar, onda bir sıkıntı yok ama hani o değişim rahatsız edici e, bir pozisyonda olabilir. İşte biz istemiyoruz değişmeyi ama hayat bizi değiştirmeye mecbur bırakıyor gibi. Orada bir hani o yönün değişmesi aslında size yarayacak ama ilk etapta sarsıcı ve yıkıcı gibi hissediyor olabilirsiniz. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba Terazi Burcu ve Yükselen Burcu Terazi olanlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi, e, yüksek öğrenim, akademisyenlik, sosyal medya, sosyal medyada işte e, popüler olma gibi, ün, şöhret gibi bir şeye getirebilir haritanızda. Tabii ki bu etkiler varsa. E, yükselen burcunuz özellikle sıfır derece, bir derece, iki derecelerde ise hemen hızlı bir şekilde bunlar hayatınıza girebilir. Bu konularda hayatınızda büyük gelişmeler söz konusu olabilir arkadaşlar. Şimdi e, e-ticaret, e-ticaretle ilgili alacağınız bazı eğitimler olabilir. Hayatınızda e, kullanacağınız özellikle e, yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Yurt dışına çıkmak, yurt dışında yaşamak, e, farklı bir e, dil ve dil öğrenmek, e, farklı bir yere seyahat etmek gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Hayatınızı kökten değiştirecek bir e, seyahat imkanı e, sunabilir size. E, Burada öğrendiğiniz bilgileri e, satış, pazarlama ve uzmanlık konularında geliştirebilir. E, işinizde, gücünüzde, kariyerinizde bu Uranüs'ün İkizler geçişine kullanabilirsiniz. Aldığınız eğitimde e, çığır açan, e, gerçekten zihin odaklı bir e, eğitim alıyor da olabilirsiniz bu dönem içerisinde. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Hoşça kalın.
Merhaba Akrep Burcu ve yükselen burcu Akrep olanlar. Akrep Burcu için Uranüs İkizler geçişi sekizinci evde yaşanacak. Öncelikle sekizinci ev vergi, kredi, borç, miras, alacak, verecek konularımızı e, gündeme getirir. Borsa, kripto gibi bir e, alanda yatırım yapmak anlamına gelebilir. Çok kazandırabilir, çok kaybettirebilir arkadaşlar. Şimdi İkizler Burcu bilginin burcudur. Eğer bilgisiz bir şekilde sistemi, düzeni anlamadan e, hızlı bir şekilde giriş yapacak olursanız burada ani beklenmedik e, dönüşümler yaratabilir. Yani iflas etmek, e, bir anda birden <laughs> zengin olmak da getirebilir tabii ki. Bilginiz, donanımınız ne kadar güçlüyse o kadar fazla kazandıracaktır. Eğer bilgisizce, cahil bir cesaretle e, bunu yapacak olursanız çok ciddi batışlar, hani arkası gelmeyen borçlar şeklinde düşünebiliriz. O yüzden hem pozitif hem negatif anlamda e, çok ciddi bir etki yaratacak. Tabii ki kaynaklarımızı artırmak adına bilgimizi kullanarak akıllı yatırımlar yapabiliriz. E, tabii ki bu süreçte miras, nafaka, prim, ikramiye, uygun fiyatlı kredi çekmek gibi imkanlar da verebilir. Tam tersi etkide e, yani beklenmedik e, miras konusunda beklenmedik sıkıntılar, ne bileyim e, iflaslar, e, kaybetmeler, e, bütün mal, mal varlığını kaybetmek, e, tabii ki iletişimden gelebilecek olan bazı sıkıntılar, problemleri de getirebilir. Yani hem pozitif hem de negatif olması biraz bilginize, donanımınıza, yaptığın, ne yapıp ne yapmadığınıza karar vermekle alakalı olacak. Yani söylediğiniz söz başınıza bela da getirebilir arkadaşlar. E, bilgisizce, cahilce yapacağınız bir e, girişim, bir borsaya yatırım yapmak gibi bir durumda yine iflası getirebilir. Ama bilgili ve donanımlı bir şekilde yapıyorsanız, kendinizden emin bir konuşma yapıyorsanız tam tersi çok para da kazandırabilir, çok güzel yatırımlar da yaptırabilir. Yani kişisel haritalarınızda bunu deneyimlerken yedi yıl içerisinde çok dikkatli olmalısınız. Kötülcül bir evde yaşanıyor çünkü bu geçiş, unutmayın. Merhaba Yay burcu ve yükselen burcu Yay olanlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar Uranüs İkizler geçişi sizin için evlilik ve ortaklık evinizde yaşanacak. Yani hızlı bir şekilde evlenmek, hızlı bir şekilde boşanmak, eşin hayatında hızlı gelişmelerin söz konusu olması, hızlıca bir ortaklık yapmak, hızlıca bir ortaklığın bitmesi. Yani şok edici etkiler yaratabilir. Eşimizin hayatında e, çok ciddi değişken bir durum söz konusu olabilir.
E, bunun yanı sıra e, tabii ki ortaklıklar konusunda çok akıllı, çok zeki insanlara denk geleceksiniz. Onların fikirlerinden faydalanacaksınız. E, tabii ki açık düşmanlarınız olduğunda çok akıllı ve zeki insanlarla karşı karşıyasınız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Pozitif ve negatif olması yedi yıl boyunca bir seyahati devam edecek. Yani pozitif ve negatif olması zaman zaman değişkenlik gösterebilir. Ama e, karşımızda çok akıllı insanların olduğunu ve ani beklenmedik gelişmelerin bu e, konular üzerinden gelişeceğini unutmamak, e, biraz e, duyduğumuz her şeyi sorgulamamız gerektiğini, anlamamız gerektiğini, pozitif ve negatif olması tabii ki kişisel haritalarımızda değişecek ama bir şekilde o bilgiyi hemen yakalamalı, olumlu ve olumsuz hemen hayatımıza entegre etmeliyiz. Onu da unutmamak gerekiyor. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlak olanlar. Arkadaşlar, Uranüs İkizler geçişi sizin için altıncı evde yaşanacak. Öncelikle altıncı ev e, sağlık alanımız, aynı zamanda e, iş arkadaşlarımız, iş ortamımız, günlük rutinlerimiz ve tabii ki evcil hayvanlarımız. Şimdi evcil hayvanlar konusuna gelecek olursak konuşan, sizinle iletişime geçen, ondan çok e, şey öğreneceğiniz, duygusal olarak da olabilir bu. Çok şey öğreneceğiniz e, kıpır kıpır bir e, evcil hayvan e, hayatınıza girebilir bu dönemde. Tabii ki bunun yanı sıra iletişim odaklı satış, pazarlama, dijital pazarlama, eğitim, öğretim konularında bir işiniz olabilir. İş alanınızda ani beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Ekip arkadaşlarının değişmesi, iş ortamımızın değişmesi yine söz konusu olabilir. İletişim odaklı, hızlı, ani beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Bunlar pozitif ve negatif olarak da değişkenlik gösterecektir. Çünkü Uranüs yedi yıl boyunca burada kalacak arkadaşlar. Yani bugünden yarına değişecek bir konu değil. O yüzden e, kendimizi donanımlı, bilgili hale getirmeliyiz ki yeni gelişen çağın gereksinimlerini mutlaka hayatımıza entegre etmeliyiz. Geleneksel bir düşünce yapısından çıkıp daha böyle e, bilimin, teknolojinin, e, yeni gelişen olayların e, hızlıca öğrenme ihtiyacı hissedeceğiz. Öğrenemezsek çağın arkasında kalma ihtimalimiz ve işsiz kalma ihtimalimiz var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Tabii ki e, sağlık olarak düşünecek olursak orayı söylemeyi unuttum. Çok özür dilerim. Sağlık olarak da İkizler Burcu e, akciğerleri ve kol dediğimiz uzuvlarımızı yönetir. Kol, kolla ilgili ani beklenmedik gelişmeler tabii ki akciğerler, nefes alıp verme e, tarzında bazı sıkıntılar da yaratabilir. Dikkatli olmakta, kontrollü olmakta da fayda var diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Merhaba Kova burcu ve yükselen burcu Kova olanlar. Uranüs'ün İkizler Burcu geçişi sizin için beşinci ev, aşk ve çocuklar evinizde yaşanacak arkadaşlar. Tabii ki yedi yıl boyunca aşk hayatınızla ilgili çalkantılı bir dönem geçirilebilir. Çok akıllı, çok zeki, çok uyanık e, sevgililere sahip olabilirsiniz. Tabii ki e, çocuklarınız çok zeki olabilir. Bu dönemde birden fazla çocuk sahibi olmak, ani beklenmedik kazara kalan e, hamilelikler söz konusu olabilir. Buralara bir de dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki çocuğumuzun hayatında da ani beklenmedik hızlı gelişmeler yaşanabilir. Pozitif ve negatif olması haritalarımıza bağlıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hamilelikte, doğumda, e, aşk hayatımızda bunlarla ilgili ani beklenmedik gelişmeler söz konusu olabilir. Uranüs, e, bilim ve teknolojinin, e, çağın, e, yeniliğin e, gezegenidir. İkizler Burcu da eğitim, e, satış, pazarlama, iletişim konularına e, getirdiğinden dolayı kesinlikle bu konularda bir hobi edinebilirsiniz. Bir hobinizi öğrenmek için bir eğitim platformuna katılabilirsiniz. Ve bu konularda gerçekten kendinizi uzmanlaştırıp belki de e, yeni gelişen bir e, yani hobi olarak başladığınız bir şey ileride e, ciddi anlamda profesyonel hale gelip kazanç noktası yaratabilir. Yani biraz daha sesimiz gür çıkacak. E, tabii ki Uranüs beşinci ev sahne evimiz olduğu için gür bir ses, e, aykırı e, ve iddialı, e, ne dediğinden çok emin bir şekilde konuşacağımız, e, tavırlarımızı sergileyeceğimiz, hayatımızın kontrolünü biraz elimize alacağımız, e, çok sayıda iletişim trafiği geçireceğimiz bir zaman dilimi. Bunu da unutmayın derim. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba e, Balık burcu ve yükselen burcu balık olanlar. Uranüs İkizler Burcu geçişi sizin için dördüncü evde yaşanacak. Dördüncü ev bizim için aile, yuva alanımızdır. E, demek ki aile içerisinde çok fazla iletişim olacağı, aile ve köklerimizle ilgili ani beklenmedik gelişmeler yaşanacak. Pozitif ve negatif olması haritalarınıza bağlı, unutmayın arkadaşlar. Yani e, sürpriz, ani, beklenmedik bir şekilde aile hayatımızda güzel gelişmeler de olabilir. Tabii ki negatif gelişmeler de olabilir. Tabii ki hızlıca ev almak, ev satmak, taşınmak, başka bir ülkeye göç etmek, başka bir şehre göç etmek, e, yaşadığımız alanın hızlıca değişmesi, hatta birden fazla ev değişikliği ve şehir değişikliği yaşama ihtimalimiz de çok çok kuvvetli. Hani bu konulara biraz daha açık fikirli, açık görüşlü olmalıyız. Çünkü çağ değişiyor, çağ değiştikçe hayatımız değişiyor, hayatımız değiştikçe yaşam koşullarımız, standartlarımız değişiyor şeklinde düşünebiliriz. Tabii ki E, ani hayatımıza girebilecek e, bir e, mülk olabilir, insan olabilir, a, e, atalarımızla ilgili ani beklenmedik gelişmeler olabilir. Aile içerisinde çok fazla konuşma, fikir alışverişi e, söz konusu olabilir. Aile sizin için birçok şeyi düşünmüş ve sizinle iletişime geçiyor da olabilir. yedi yıl boyunca pozitif ve negatif olarak bu konuları deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.